Jüpiter'den Mars'a, Edirne'den Kars'a ne kadar Fenerbahçe düşmanı varsa hepsinin... Abi gol atıyoruz, iptal ediyorlar. Biz niye oynuyoruz ki? Boşuna mı oynuyoruz? Ulan kirli liginiz batsın be. Her şey zaten belli. Kupayı verin de boşuna uğraşmayalım şu Galatasaray'a. <laughs> Ya oğlum var ya nasıl bir maçtı ama ya. Helal olsun, tertemiz maçtı. Hiç de bir şey yoktu. Asıl altıya kırmızı kart verilmesi gerekiyordu. Bu gerizekalı niye ağlıyor anlamadım. O puan farkı altı oldu. Buradan sonra zaten dönmez. Çok büyüksün be Galatasaray'ım. Ulan Ali Palabıyık, ulan Koray Gençer, ulan var ya bak mahvettiniz ya. Yaktınız bitirdiniz ligi anasını.
A few moments later.
La oğlum tamam sakin, alt tarafı birlik ya. Niye böyle cazgırlık çıkarıyorsun? Ulan ne diyor bu ya? Adana'da kapkara gece oldu kapkara. <laughs> La oğlum bu kadar dert etme ya, hafta sonu ben koyar geçerim diyeceğim. Maç deplasmanı değil mi? Pek güvenemiyorum. Herhalde koyamam. Koyar mıyım? Koysam koy, koyamam ya, deplasman ya.